22 Eylül Çarşamba gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, Ay Koç burcunda. Gelin biraz hatırlayalım. Peki Ay Koç burcunda nasıl bir enerjiyi de beraberinde getiriyordu bizler adına? Şimdi eril bir burçta Ay ve ateş elementinde ve Ay Koç burcundayken bize de yansıttığı enerji tabii ki enerjik, iddialı, girişimci ve kendimizi iyi ifade edecek olduğumuz bir yapıda olacak olduğumuzu gösteriyor. Bakın Ay soğuk bir yapıdadır. Koç burcu ise ateş elementi olduğu için ateşli ve hareketli bir enerjiyi anlatır. Ayın Koç burcunda seyir ettiği dönemlerde biz biraz daha ruhsal gerginliğe açık olduğumuz bir enerjiyi çalıştırdığımız gibi içsel anlamda da kendimizi huzursuz hissedebilmemizi de sağlayan bir enerji de aktif olur. Ay Koç teması son derece aceleci olmayı anlatan bir temadır. Özellikle her hayat alanımızla ilgili bir an önce harekete geçeyim, hareket edeyim, biraz düşünmeden davranmayı da beraberinde getirdiği için dikkatli olmamız gereken bir enerji de işaret ediyor. Öncelikle hep ben diyen bir enerji çalışır ve düşünmeden hareket etmenin yaratmış olduğu enerjide tabii ki biraz daha coşkulu davranma teması da ön plana çıkıyor. Aşkta, işte, aile yaşamında ikinci olmayı sevmeyiz ayın Koç burcundaki seyrinde. Önce ben demek teması, isteği çok fazla ön plandadır. Zaten bugünün aslında göstergelerinde biraz bu var. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Bugün her türlü egodan uzak, ben merkezcilikten uzak durmamız gerektiğine dair göstergeler biraz kendini gözümüzün içine soka soka gösterir durumda açıkçası. Meydan okumalara karşı çok heyecanlı oluruz ve açık oluruz gerçekten. İki kere düşünmekten hoşlanmadığımız bir süreçte oluruz. Ayın Koç burcundaki seyrinde ve bununla beraber de tabii ki aceleci ve sabırsızlık temaları da çok fazla ön plana çıkar açıkçası. Aşık olduğumuz zaman yalnız Ay Koç'tayken değer verdiğimiz kişi için ölecek kadar, ölebilecek kadar fedakarlık gösterebilecek olduğumuz gibi yenilgiyi kabul etmeyiz. Yani hayır cevabı çok da fazla geçerli değildir bu süreçte. Hatta yenilgi durumunda biraz daha agresif ve sinirli olabilecek olduğumuzu gösteriyor açıkçası.
Bununla beraber her şeyin en iyisi olmak adına hareket temasını anlatır. Dürüst, doğru ve direkt davranmaktır. Bu şekilde iletişim kurmaktır. Ay Koç enerjisi ve bununla beraber de biraz da aşk ilişkilerinde avcı olmak ve avlanmak isteyen de tarafta olacak olduğumuzu gösterir. Meydan okumalara karşı hareket etmekten zevk alan, asla takip edilmeye tahammülü olmayan ve çocuksu bir çocukça davranış içerisinde olacak olduğumuzu da anlatır ki Zodyan ilk burcu olan Koç zaten bu biraz çocuksu enerjiyi de içinde barındırdığı için ayın Koç burcundaki temasında da biz de ister istemez bu çocukça işte enerjik, hareketli, zıplayan, hoplayan bir temayı da yaşayacak olduğumuzu da işaret ediyor açıkçası. Şimdi Ay Koç teması bu ama biraz önce de dedim ya, dikkatli olmamız gereken bir gündeyiz. Özellikle çatışmalar, güç çekişmeleri ve ego savaşlarına açık olduğumuz bir enerjinin aktif olacak olduğu bir güne işaret ediyor gökyüzü. Peki bu gösterge ne? Bu gösterge şu. Hatırlarsanız Merkür'ün Jüpiter'le bir üçgen açısı vardı ama Merkür Jüpiter'e üçgen yaparken Plüton'a da bir kare açı atacak. Ve bugün kesinleşecek olan bu görünümle beraber ister istemez iletişime dair dikkatli olmamız gerektiğinin vurgusunu yapacak gökyüzü bizlere. Bakın burada özellikle iletişimde yaşanabilecek yıkıcı, agresyon ve tartışmaya açık bir enerjiyi anlatırken ağzımızı tutamamaktan dolayı kavgaların çıkabilecek olduğunu anlatıyor. Ama bunun yanında tabii ki biraz daha düşünce yapımızda karanlığa çekilmek, olumsuz bir şeyleri düşünmek, enerjimizin olumsuz tarafta olması ve bizim bundan yoğun bir şekilde etkilenme durumumuz söz konusu olacak olduğu gibi aynı zamanda başkalarıyla ne pahasına olursa olsun bir güç savaşına girmek, ego savaşına girmek, düşüncelerimizde karşı tarafı ikna etmek isterken manipüle etmek. Yani ben bilirim, benim dediğim olur. Ya benim dediğimi kabul edeceksin ya da işte bu işte hiç beklenmedik durumlar çıkabilir tarzında böyle tehditkar bir şekilde iletişim kurma durumunun da söz konusu olacak olduğunu anlatıyor. Bugün uzlaşmada zorlanabiliriz. Fikirlerimize çok fazla ısrarcı davranmak, karşı tarafın üzerine gitmek işleri yokuşa sürecektir. Hatta belki bazı maddi kayıplar vermemize bile neden olabilecek enerjilerin çalışabilecek olduğunu anlatıyor. Anlaşmalar feshedilebilir bu yüzden. Çok iyi giden bir işiniz vardır ve ama bugün yaşanacak olan bu iletişimsel anlamdaki sıkıntılardan kaynaklı işin feshedilmesi, iş hayatınızla ilgili olumsuzlukların yaşanması ve bu olumsuzlukların yaşanmasıyla beraber ortaklıkların bozulması gibi gibi uzlaşma bulmakta zorlanacak olduğumuzu, ego savaşları, güç çekişmeleri, tartışmalar, agresyon, kavga gibi durumlara karşı dikkatli olmamız gerektiğini anlatıyor. Bugün sakin kalan kazanır, onu söyleyeyim. Yani bugün ne kadar sakin kalırsak, ne kadar temkinli, sağduyulu hareket edecek olursak o kadar kazanacak tarafta olduğumuzu da belirtmek istiyorum. Bugün ama her türlü durumlara karşı dikkatli olmamız gerektiğini vurgusunu yapıyor gökyüzü. Şimdi günün diğer bombası akşam saatlerinde saat 22.20'de Güneş Başak Burcu'ndan ayrılacak ve Terazi Burcu'na geçiyor olacak. Ve biz de tabii ki iyi ki doğdun teraziler diyor olacağız sizler adına. Bugün akşam saatlerinde saat 22.20 civarında Güneş'in Terazi Burcu'na geçmesiyle beraber önümüzdeki bir aylık süreç boyunca Terazi Burcu doğum haritanızda hangi hayat alanınıza denk geliyorsa işte bu hayat alanınızın parlayacak olduğu, ön plana çıkacak olduğu konuların temalarında sizin hayatınızda yer alacak olduğunu gösteriyor. Şimdi aslında biz Kuzey Yarımküre'de yaşayanlar için Güneş'in Terazi Burcu'na geçmesiyle beraber sonbahar mevsiminin de başladığını ilan ederiz. Yani Kuzey Yarımküre'de yaşayanlar için Güneş Terazi Burcu'na geçmesiyle beraber hoş geldin sonbahar diyebiliyoruz aslında. Terazi Burcu astrolojide insan ilişkilerini, evliliği, ilişkilerde üstlendiğimiz rolü, adaleti, adil olmayı, bir hak ya da hakkımızı aramayı, estetik ve güzellik konularını, sanatsal alanları, ortaklıkları, uyum ve denge sağlamayı, barışı temsil ediyor aslında. İşte Güneş'in Terazi burcundaki seyri döneminde bu bir aylık süreçte biz de ilişkilerimize daha fazla odaklı olacak olduğumuz gibi karşımızdakilerle daha uyumlu, birbirimizin haklarına saygı duyarak, eşit davranmaya dikkat ederek ilişkilerimizi biraz daha Tamamlanma, uyum ve dengeli enerjiyi çalıştırma odaklı olacağız. Objektif ve her iki tarafında, o hangi hayat alanınızla ilgili olursa olsun, düşünce ve görüşlerini dinleyerek objektif karar almamıza da yardımcı olacak olan bir enerjide çalıştırıyor olacak tabii ki. En fazla sosyalleşecek olduğumuz zaman diliminde olacağız. Çünkü terazi burcu biraz daha sosyalleşmeyi, sosyal hayat içerisindeki o canlı enerjiye işaret ettiği için biraz daha sevdiklerimizle, arkadaşlarımızla, tabii ki sosyal mesafemizi koruyarak, dikkat edin vakalar gene çok arttı. Bir arada olabilecek olduğumuz gibi girdiğimiz ortamlarda zarif, estetik yanımızı ortaya koyacak olduğumuz ama aynı zamanda barışçıl, uyumlu ve dengeli bir tutum sergileyecek olduğumuza da işaret ediyor. Arabuluculuk yapmak, anlaşmazlıklar yaşanıyorsa bu anlaşmazlıkları böyle yumuşak, dengede kalarak, uyumlu uyumlu giderek çözmek adına da adımlar atmak istediğiniz konular varsa Güneş'in terazi burcundaki bu seyrini de çok rahat değerlendirebiliriz. Bakın terazi burcunun yöneticisi Venüs. Ve Venüs yönetiminde olan bu burç Boğa'dan farklı olarak tabii ki aynı zamanda Venüs Boğa burcunu da yönetiyor. Ama terazi burcunda biraz daha estetik konular, güzellik, sanat, tekstil, moda, evlilik ve ilişkileri kattığı için mesela bu alanlarda adımlar atmak, yeni başlangıçlar yapmak, görünür hale gelmek istiyorsanız da gene Güneş terazi burcundaki bu yerleşimi çok rahat değerlendirebileceğiz. Aynı zamanda sanatsal anlamda yaratıcılık gerektiren iş yapanlarınız varsa, evinizi değiştirmek, ev dekorasyonuyla uğraşmak, eğlence estetik merkezlerini açmak, galalar, davetler, toplantılar, düğünler düzenlemek ama Merkür Retrosu'na girmeden yapın tabii bunu. Yapmak adına aslında Güneş terazinin olduğu dönemler bizi destekleyen bir süreç olduğunu söyleyebilirim. Bu dönem hayatımızda olabildiğince tabii ki denge arayışı içinde olacağız. Özellikle ilişkilerde biraz daha inisiyatif almaya çalışacak olduğumuzu anlatıyor. Tüm ilişkilerimiz de aslında sen ben olmayı belirlemek, dengeyi kurmak istediğimiz bir enerji çalışıyor olacak. Tabii ki bunu yaparken vurdulu kırdılı değil. Tıpkı o terazi enerjisinde biraz daha böyle nazik, ahenkli, uyumlu, yapıcı, diplomatik, iletişimsel yanımızın da ortaya çıkacak olduğu bir enerjide çalıştırıyor olacağız.
Adaletle ilgili konularda hayatımızda biraz daha vurgulu olabilir. Yani karşılaşacak olduğumuz konularla ilgili kim haklı ya da kim haksız ya da yaşadığımız bu süreçle ilgili kendi rutin hayatımızda karşılaştığımız haksızlıklara karşı biraz daha hassas, tepkilerimizi daha net ortaya koymaya çalışacak olduğumuz bir enerjiyi de çalıştırıyor olacağız. Belki de kendimize göre bir adaleti belirleme teması da ortaya çıkacak olduğu gibi sorunları çözmek ve bu sorunları çözerken eğer bizim boyumuzu aşan durumlar varsa işte konunun profesyoneli olan işte avukatlarla görüşmek, danışmanlıklar almak, arabuluculuk hizmetlerinden faydalanmak gibi adımlar atabilecek olduğumuz gibi şunu da çok iyi belirtmek gerekiyor. Bu dönemde hayatta karşımıza çıkan insanlar aslında kendimizi daha iyi tanımamız adına bir şekilde bizi aynalıyor da olacaklar. O farkındalık ve olgunluk kazanmamız gereken konularla ilgili de bize bir şeyleri gösteren, bize bir şeyleri anlatmaya çalışan, o kendi içimizdeki dengeyi, uyumu bulmak adına da belki de bize destekler verecek olan kişilerin de olabilecek olduğunu gösteriyor. Tabii ki bu dönem aşkın, uyumun, sevginin, ahengin, güzelliğin ön plana çıkacak olduğu bir süreç olacak olduğu için başta da demiş olduğum gibi doğum haritanızda terazi burcu hangi hayat alanınıza denk geliyorsa bu hayat alanınızın parlayacak olduğu ve ön plana çıkacak olduğu enerjileri de yoğun bir şekilde yaşıyor oluyoruz, olacağız aslında bu önümüzdeki bir aylık süreçte. Evet, iyi ki doğdunuz teraziler. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir ömür diliyorum sizlere. Ve tabii ki hoş geldin hüznün mevsimi, sonbahar diyoruz. Ve bu sonbaharda dilerim Ekim-Kasım göstergeleri çok rahat değil ama güzelliklerle geçen harika bir zaman olsun diyorum hepimiz adına. Şimdilik benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, bir küçük de beğeni bırakmayı unutmazsanız benden mutlusu olmaz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.